Oo, Kapı Gülistan. Selamünaleyküm. Benim bekliyordun.
Kapılarda karşılamıyordun sen.
Benim mi?
Ha.
Eteğe de baksana fır fır dönüyor vallahi billahi.
Sen alıverdin ya.
Ha.
Ya o öte.
Hadi ya.
Tabii.
Hay maşallah. Hani kardeşin nerede?
Yatıyor.
Kardeşi yatıyor bak. Bura Gülistan'ın evi. Gülistan kebaplı bile var. Aha, kıymetli de burada. Herkes hazırlanmış. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yaptınız Boncuk Hanım?
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Ne? Hoş olduk. Ne var ne yok?
Evimizin gülü direği.
Ya bırakın şu işleri.
Kardeşim hoş geldin ya.
Baban anaya öyle davranılmaz.
Bırakın şu işleri.
Şu elini öpsün diye.
Dur bir dakika. Tam bir dakika dur.
Sinirden bir şeyler olmuş, kusura bakma, özür dilerim.
Bir dakika dur.
Özür dilerim. Sen benim her şeyim.
Hı hı. Peki peki.
Özür dilerim. Sinirle her şey olur.
Hı hı. Öyle.
Özür dilerim.
Bana yanaşma, ben grip oldum.
Olmuş ondur.
Hastalanmış.
Yandık.
Ben ölüyüm vallahi.
Yandık.
Öyle de yalan, buraya müteahhit girecekmiş. O işine öyle gelmedi.
Dünya malı dünyada kalıyor. Dünya malı dünyada kalıyor.
O müteahhit gibi mahsus kendi müteahhitiymiş, onun için diyor öyle.
Ben bu arsayı satacağım.
Müteahhit girecekmiş.
Gideceğim Rusya'da yiyeceğim paraları. Aha.
Aha sor Gülistan'a. Öyle demedi mi sen bana?
Ana.
Ne?
Yarım arsaya ben iki milyar yedi yüz he?
Bu yemek yememiş herhalde. Yemek yemedin mi?
Daha yok.
Ha, o yüzden mi suratı böyle?
İki milyar yedi yüz lira veriyorlar,
Lan başım çok ağrıyor.
Kız nesi başın ağrıyor kız senin?
vermiyorum üç milyar vermeyecek gidiyor.
Hadi şu kahvaltı yapalım da ben çocukları alayım geleyim.
Dur dur hazırlamış, dur sor, şey yap.
Ne yapalım?
Çayı falan demlemiş.
Ama bu telefon niye karanlık lan böyle? Ne yapalım?
Neredeydin lan? Bir otursak sohbet etseydi o akşam, telefon açıyoruz gelmiyor. Şey yapıyoruz gelmiyor.
Kardeş, kız kardeş ben dün balık yemeye gittim.
E, balığı ne zaman olsa yersin.
Belediye, belediye başkanı çağırdı. Dedi ki gel balık yiyelim.
Lan sen belediye başkanını nereden tanıyorsun?
Sen kimsin, ne diyorsun ya? Ben önemli bir adamım.
O da tanıyordun da niye birimizi bir işe koydurmadın belediye başkanı?
Sen ne işine koyduracağım sen orada ne? Sen ancak gurme mi olursun? Ancak yemek yesin orada, ne yapacaksın?
Lan beni değil, bebekleri niye koydurmadın öyle şefi tanıyordun şey diyordun da.
Şefik işe mi koyuyormuş bebekleri?
Lan kim belediyede başkanıydı ya?
Kim?
Şefik.
Şimdi?
Şimdi sana sormalı ne diye.
Şimdi yine başkan.
Nerede başkan?
Otomotiv başkanı.
He?
Otomotiv başkanı.
Otomotiv neymi?
Otomotiv, otomotiv alıp satıyor. Lan dur lan şurada sen de.
Bilmiyorum ben neyse.
E ne yaptın Gülistan'cığım? Nasıl gidiyor?
Ya annem çok ağrıyor ben.
Allah aşkına.
Şaştım ne yapacağım. Oturdum Kara Mustafa'ya.
Kara Mustafa'ya mı oturdun?
Şaşırttım, gözlerimi açamıyorum. Gözlerim şişmiş baksana.
Kalktı şimdi kıza baktan, kara mıstık çayı muyu yaptı. Şimdi bir ıkıltıyla kalktı.
Böyle oluyor.
Şu, şunu şunu.
Ben de buradayım. Saat beşte beri kuş teveccühte kalktım.
Ha.
Dünden beri yatıyor başım gözüm ağrıyor.
Yahu tamam ağrıyor da dur sen.
Ben de var ya arkadaş.
Bizimki olsa ben sana yaptığı nasıl diyorsun? Yine sen böyle müyle demedi bunun kafayı mufayı ufaladı alleme.
Nasıl mı yapıyor?
Oo. Siz neredesiniz?
O da çayını içti, ben buraya <laughs> kalkma gitmedim o tarafa.
Nasıl ufaladı ki?
Nasıl?
Ya Zeyt senin dün o videon gibi o video. Çok gözüm açamıyor sen ne diyorsun?
Genirdi, müngürdü bir ki.
Allah aşkına.
He?
Genirdin, müngürdün bir ki.
Göbeğime falan bakıverdin mi fayda?
Nice o da kapıdan şuraya inesiye horuldamaya başladı. Vıp yattı o gide. Sen de arka, karamustuk arabayı çalıştıramadın.
Enişte, enişte akşamdan geyik gelince bana bir şey dedi, kızmış.
Yine bu yattı.
Kim alacak seni şimdi? <laughs> Kendini göster.
He?
Bağıramadı. Seni kim alacak şimdi? Kim almaya gelecek? Kendini gösterip duruyorum.
Ben dedim ya karıymış karı değil.
E diyormuş ya.
Sen
Ananı bırak da Hanife kadın deviriyor diyor. Ananı bırak da.
Hanife de öyle diyor.
Hanefe de yavruluk peşinde miymiş ya?
Sen
Şey diyor.
He, bu sizin sülaleniz yavruluk için mi doğurmuştu abi sizi?
ananı bırak da diyormuş.
He?
Buna öyle mi yazmıştı lan?
Ben bir adam olaydım onu alırdım. Aha, eş yapardım.
Ananı bırak da teyzenle çek yap şey diyormuş öyle mi?
Ben onu eş yapardım demiş.
Tabii.
Sonradan da diyor ki karıydı. Karıydı da niye diyorsun öyle dedim ben de.
He?
He.
Seni sevdiler. Seni çok sevdiler. Gülistan diyorlar ki biz ona her gün yemek ısmarlayalım gelsin bizim karşımıza yemek yesin diyor.
Hmm.
Bir de o, <laughs> o iki parmağıyla nasıl sokuyor diyorlar ya.
Gavurluk peşindesin ha. Benim cicimimi mi çekiyorsun da sok gösteriyorsun yoksa?
Abam dün mesela o pırasa dün
Dün bir turşu koyayım dedim, turşuyu da kız bir turşu kavuralım senin şu şeyden Gülistan'da.
Nereden kavuracağım?
Var senin şey lahana turşu.
Hı, bu da boğazlarında.
Lahanadan kavrulur.
Ay nasıl güzel oluyor.
Yap hele yap yap kalk hele harbiden güzel oluyor ha.
E kalk kavur orada lahana dur.
Ha, bir soğanla kavurayım ben onu da.
Kavur kavur kalk.
Dur kavur.
Sen bana çıkarıversen bir soğan göster kalk. Kıyın da bir tabağa kavurayım.
Karı kalkamıyor, kafam ağrıyor diye ya.
Soğan var mıydı bilmiyorum.
Dur şimdi.
Bak şimdi. Soğan olur, ev olursa soğan olmaz mı ya?
Yok aşağıdadı ya, biz aşağıda duruyoruz diye burada soğan.
E aşağı inelim o zaman tabağa al da.
E, ocakla dolu burada kavur.
Kavur balıklar ay maşallah.
Soğan götüreyim yoksa.
Sen evindeki şeyi bilmeyince ben nereden bileyim?
Soğanı falan oraya koyuyoruz.
Bir şey yıkanacak.
Biz iki aydır, üç aydır burada yemek pişirmiyoruz.
Evi de derli toplu diyorlar Gülistan'ın ha.
Ha.
Vallahi öyle diyorlar.
Daha ne diyorlar?
Maşallah diyor Gülistan.
Gülistan'ın köydeki evi göstereceğim sen millete.
He?
Koydaki evde ne varmış?
Tertipli. Her şey her yerde.
Kız. Bir şey soracağım. Ben yokken baktılar mı sana?
Her zaman bakıyor.
He, hor gördüler mi seni?
Yok.
He?
Her zaman bakıyor bak.
Anneciğim bir şey soruyorum. Hor gördüler mi seni?
Yok.
Atıp tuttular mı?
He?
Kimse kimseye atan tutan yok. Sen çıkarıyorsun.
Ha burada da mesajda da söyleyeyim. Kopuk deyin.
Senin attığın tuttuklarını dinledik biz.
Fırlama deyin. Fırlama deyin. Ondan mı dinlediniz?
Onu göz dinlettiler bana.
He. Değil mi?
Ha.
He, yanlış mıyım? Ha siz doğrusunuz, ben yanlış mıyım?
Tamam, tamam.
He? Manda yoğurdumu geri istiyorlar. Manda yoğurdumu verin, bırakın burada.
Kebap mı?
Arayalım.
Kapıyı aç kapıyı Merve.
Sen biliyorsun bunlarda bir akıl yok. Bak bana bununla balıyla yağı yiyor. <laughs> Çayını yapıyor. Geçiyor.
Ondan sonra başım ağrıyor diyor. Tabi başı.
Yok ya o yemedi ki. Kendi yedi. Şey mıstık yiyor.
Kara Mustafa mı?
Ne o?
Onlar o yiyordu baş olurdu.
Al.
Ah ah. Kara Mustafa baksana. Yedi iki çorba bak. Biber dört tane biber yemiş.
Osman
Ah ah. Karı lop lop yiyor her şeyi. Baksana ah garibim.
Ha orada bıçaktan bıçak kalmadı.
Ah garibim. Çalışacaksın da şu karıya yemek yedireceksin diye neler yapıyor be. Ah eniştem. Sen nelere layıksın eniştem.
Hı.
Ah eniştem.
Allah.
Şuraya
Sana şu Rusya'dan katyaları getirsek. Fatlaları getirsek. Kristinaları getirsek. He. Baksana. Bir de mes giymiş sanki namaz kılıyormuş gibi.
Yarabbi.
namaz kılmıyor mu?
Kılıyor mu?
Kılıyorsun tabii.
Bak her bulduğu yere oturuyor. Otur kız şuraya. Otur kız iki be lafın belini kıralım. Nereye gidiyorsun?
Lan dur hele dur.
Allah aşkına yer sallanıyor. Maşallah maşallah maşallah. He? Bileydim bir, ta, bir tepsi börek aladım sana. Ben börek yedim de geliyor şimdi.
Ha, dilinden her şeyi alıyorsun ama.
He şey bugün sor dört buçuk milyar diyor kız şeye.
Ne la?
Adını tost makinesine. Şaşırmış tam bunlar. Dört buçuk milyar tost makinesi mi olur? Sinop'a da sordum, buraya da sordum. O kız adresini versin, ben göndereceğim ona. Söz verdik.
Yemin de ettin alacağım değil belki.
Alacağım vallahi alacağım.
Yok bir iki yemin pahalı belki.
Alıcı alırım dediyse alır.
Alacağım ben. Ne tost makinesine?
Allah Allah alır.
Dört buçuk milyar tost makinesi mi olur lan?
Oradan ya Allah'a.
İnsan mı bunlar şey yapıyor? Oy.
Şeye baksana diye şamataya.
Şamata'da var mı?
Vah.
E tamam bakayım Şamata'ya. Gitmeni alayım da sizin dilinizden yoksa tutamam dayı. Vallahi köye rezil edersiniz beni.
Ha A yüz bire bak, BİM'e bak oralarda.
He. Köy, köyde Beko
Sen nereye sordun? O Beko'da alabilir miyiz? Beko'da pahalıdır.
dört buçuk milyar en ucuzu, en pahalısı yedi milyar. Lan çamaşır makinesi alıyorsun yedi milyara. Neymiş kız kardeş? Ha şurayı sordum teyze. Şu bak şu ev yapmış ya adam.
Ha.
Oranın adam e, şeyciymiş, galericiymiş. Dedim böyle böyle bizim dedim arsa var.
Şu iki, şu, şu yeni evi yaparım.
Ha.
Ha.
Beş, üç kat veriyorlar.
Numarayı kaldırsaydın orada.
Üç kat veriyorlar. Müteahhit gelmez demiş. Ha, evle takas yaparsın diyor.
Kaldırdın mı numarayı?
Ee?
Numarayı kaldırsaydın levhayı orada.
Kaldırmış da kim kaldırmışsa.
Ya ben dibe koyduydum. Bunlar numarayı nereden buluyorlar ya?
Yok, dipte falan numara yok.
Dip tarafta o aşağıdaki duvarın orada.
E oraya dört mü beş mi orası katıyor?
Üç kat.
Nasıl üç kat lan?
Üç kat orası.
Ya ben
Yeri saymıyorsun canım.
E,
şeyden beri gördüm buraya altı kat vereceklermiş ya. Şimdi o, o boş ver sen o çakal seni şimdi şey, şey yapıp
Ha.
sen benim dediğim yere baksanız da o çarşıdaki anan arsasını daire daireyle değiştirirseniz de üstünü de katsanız da.
yani
Vallahi öyle bir şey yapacağız enişte.
Bir evinizde burada olur hiç olmadım.
Ya da şey yapalım.
yok buraya getirdiğinde
Senin alt katı ver bize. Takas yapalım arsayla.
Yapalım.
Kafanı çevirme böyle hemen.
E yapalım diyorsun.
He? Mustafa eniştemle konuştum ben dün akşam.
Ha.
Gülistan sor diyor.
Ben karışmam git ben.
Gülistan'ın sen karışmasın ha. Bir şey soracağım, delikanlı gibi söyle. Şimdi bu hanımefendiye kocası her ay getiriyor, tık tık para veriyor. Kara Mustafa sana veriyor mu?
Her ay onda.
Yok. Bilmez.
Ya git şuradan kız.
Kor bak şu lafın ardını dinleye mu bir bak.
Kalk şunu yak. Şunu yak.
Hı.
Nasıl öyküleniyor?
He.
Ya şey para kalırsa boş lira dağıtınca kalmıyor ki zaten bizim. Kalırsa ya, buralara yatağın altına kor, yerini o da bilir, ben de bilirim.
Oradan al.
Ya Gülistan paran olursa boyu İstanbul'a kalktın kubbene geldin ya.
Oradan lazım olan harca.
Adam işteyken.
E ben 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 ne diyorsun şimdi? Paranın yerini biliyor diyorsun. Oradan al dedi git dedi, paranın yerini biliyoruz diyorum ben sana.
Şunu yak, şunu yak. Şunu yak.
Dinlemez.
Bu tereyağı mı?
Hı.
Bunu böyle mi alıyorsunuz yoksa?
Vallahi tereyağı öyle kaba koymuştu. Öyle alıyoruz yoksa.
Hı. Bak gözlerine ne oldu kız senin?
Soğan kıydı.
Ha.
Naziklik yitirmiş.
Adı adı Nazik olduğu için mi böyle?
Nazik bir adı var ha. Tabii.
Anam anam.
Ne orada bu bir şey ne?
Ha şu azıcık alayım.
Ağaç kaşığı.
Bak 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 çekmeceler de karıştırmıyor.
Aha ya.
Kız ben neyin var neyin alacağız kız biz senin çekmecende?
Al, benim küçük kaşığım yok. Bak, bak, bak.
He? Neyin var da neyin alacağız kız biz senin çekmecende?
Zeytinyağı koyuyorsun azıcık lan.
Kız bizim her şeyimiz var. İki kamyon şey geliyor, eşya geliyor.
Çıkamıyor.
Koya.
Seninle evleri. Ya kız ne yapıyorsun sen?
He?
Dolduruyor bununla alışmışlar çeşme ya.
İyi o yeter işte, bırak tereyağını.
İki kamyon eşya geliyor.
Azıcık tatlı olsun diye.
Mesajların biri bin para.
Sen çocuğu yıkayalım dur.
Mesajların biri bin para. Adam diyor ki bende koltuk takım var diyor. Öbürkü diyor ki çekyat var diyor.
Gözüm işte lan.
şey aldığın araba büyük mü?
Öbürkü diyor iki tane televizyon var diyor. Bulaşık makinesi varmış, çamaşır makinesi, fırın, ocak, set üstü
He?
Bak bak kattığı yağa
ocak.
Ha.
bak gel gel gel.
Hepsi.
Aldığın araba büyük mü?
Bak Allah'ını peygamberini seversen
Arabası büyük.
Dur.
tereyağı olarak kattığı yağa bak.
Kız yağ fazla dedin ha şu yağ.
Sana ben ondan az koy diyorsun.
E ben ondan çok oldu diye. Katarsan yine kat yahu.
Allah Allah. Hayır bırak.
Tüh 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 tüh.
Allah'ım ya Rabbi.
Tüh tüh.
Elinden mi alıyorsun? Kat koyarsan yine koy.
Kız ne yaparız biz?
Karıya bak tencereye vallahi sapı yapmış.
E?
Neden yaptın sapı? Nerede buldun da? Ha, kim yapıverdi?
Götürdüm yaptırdım şeyde öyle atma öyle tencere olursa.
Ne yapacağız?
Tap yaptırdım sapı.
Benim eve şimdi tencere vereceksin sen.
Kız bir şey soracağım.
He.
Hayır hayır bir dakika bir de o tencereyi sen mi aldın? Bu tencereyi bizden.
Ne? Bu götür at bu götürmüş işte.
Kız kız bana bak hele.
Ya.
Kız o aşağıda o köpeğe yalvarıyorduk o tencereyle biz.
E yalvarırsan
Anne.
Allah billah yalan.
Kız sen bu
Ben öyle bir insan mıyım? Geri zekalı. Sen manyak mısın?
bu kardeşine bu kardeşine baba bak göz kırpma anne.
Nesin? Sen kendi ağzına lafı veriyor ya.
Bunu mu layık
Vallahi billahi ya.
yalvarıyorsa şey götürdüyse o
gördün?
Yalan.
sizin ayıbınız.
He?
Kız yalan. Sen de şunun lafına ne inanıyorsun?
Kız onu mu?
Benim kullandığım tencere görümcem gibi olur.
Kız onu mu getirdin kardeşine? Bunu mu layık gördün?
Hiç elin kimin nereye sürdün ya?
He? Nereye süreceksin?
Vallahi o sizin ayıbınız. O benim ayıbım. Ben ne biliyorum ne
Tüh.
Şurada yapraklarından koy.
kullandığımı.
He? Allah aşkına ya.
Bak.
Tüh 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 tüh.
Yıkıyor orayı.
Yok yok.
Yıkıyorum onu.
Yeter mi?
Yeter.
Yıkıyorum onu. Yıkıyorum onu.
O sizin ayıbınız. Bu köpek şeyini götürmüşsün.
Tüh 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 tüh.
Ama bunu da buna da bir laf vereceğin de beni
Kız ben
Ya.
bulacak.
biliyorum olacak ben yapmayacağım. O ben ona diyor.
Ya.
Sana ne oluyor?
Şş. Sen bana inanıyor musun?
Ben buna olmaz bu işte
He?
Bana inanıyor musun?
ya.
Ne yolunu?
Kıyılmıyor dök altından döküyor.
Bana inanıyor musun?
He?
He? Bana inanıyor musun?
Kabulamadan anıyorsun canım sana ne olursa.
Efendim?
Ona da inanıyorum. Yapmaz bana öyle şey.
Ben öyle öyle, öyle şeyi kafada koy, kutuya koymuyor.
Vallahi. Tüh tüh tüh.
Yapmaz. Ben, ben yapacağını yapmayacağını bilirim.
Ya insan kız kardeşine bunu yaparsa biz kime güveneceğiz abi? Biz kime güveneceğiz abi ya?
Yapmaz.
Bu kadar mı vicdansızsınız ya?
Yapmaz, yapmaz.
He? Bu kadar mı insafsızsınız? He?
Dökülmüş bunlar.
Demek iki kamyona çıktı şey, he eşya.
Kız her yer iki kamyon, dört tane televizyon var.
Başım he, ana.
Şimdi üç oda, kaç oda var bizde?
Dört.
Üç oda bir.
Mutfağı sayma canım. İçine üç var.
Tamam üç, hayır bir dakika, üç tane oda, bir de salon var. İyi, dördüne de koyarız televizyona. Tamam mı? Anneciğim bak bir şey soracağım.
Bize de bir bozuk televizyon yolladın, yüzüme kaka kaka alnıma takas yaptın. Çalışmıyor var mı ya sor.
Çalışmıyor mu?
Ya çalışıyor da kendi kendine kapatıp duruyor.
Nereye gidiyorsun?
Kupa yaptı merdivene doğru. Ya Rabbi.
Onlar, onları dümüre yolluyoruz. Ya bırak onları.
Bunu ben evim bir, bir, bir düğüne ben de gelemedim. Bidon bidon ayran geliyor.
Oh.
Yoğurt geliyor.
Oh.
Geliyor Allah.
Cevizle geliyor.
Kız
Oh.
Pekmezle geliyor.
cevizi vallahi para, o cevizi sen parayla aldın. Ha şeyci de.
Bir kalbur ceviz gelmiş geçen gelişimde.
Ee.
Bir kalbur cevizi iki gecede takır takır dişleriyle kıra kıra Gelini, bu, kocası, oğlu çatır çatır gidiler. Ben de dişten bir şey yiyemiyorum mu?
Ey,
Gözlerim bakıyor.
E,
Sirkeyi niye götürüyor?
sen katacak mısın?
Sirke katmıyor.
katacağım mı? Sirke katılır mı turşuya kız?
Azıcık bir sirke şey katacaksın salça cin kadar.
Sen hiç turşu kavurması yapmadın mı?
Ben yok. Ben fasulye biliyorum. Bunu bir kelime bilmiyorum.
Allah Allah.
Vallahi şey neydi onun adı? Ey yaş gözü seviyor bebekle gelin. Yiyelim mi dedik.
Bir kalbur ceviz gelmiş bunun.
Yedik vallahi. Geldi bir halbuki ceviz geldi.
Yok kadar.
Ya sen bunu bu kadar bu halıyı nereden alıyorsun sen kocaman ya?
Paneyde.
Geçen de vardı bundan.
Bu paneyi
Değiştim.
Geçen kaç tane almış? Bir buçuk milyon almış, bir buçuk milyon.
kaç
Aslında
Ya oğlum
tane almış?
bak biz bizim bizim
Kaç bir o bir de bunu da bu
herkes kendine göre alıyor baksana.
bizim bizim girişe böyle bir şey olması lazım değil mi?
Aha aha böyle kal.
Tam böyle denk geliyor. Kaç ne kadar bu?
Virüsler hediye getiriyor eve.
Tamam ver bunu bize.
Ne kadar bu?
E, vereyim al.
Teyze.
E,
Şş, ne kadar bu?
He?
bir milyon iki yüz elli aldı.
Tamam iki bin lira vereyim ben sana.
Ciddi mi diyor?
E?
bin iki yüz elli lira.
Ha vallahi şey defolu diye öyle aldım.
Ya olsun defol ne güzel.
Tamam iki bin lira ben sana vereyim.
Al al ben para filan istemiyorum.
Bana bak gerçekten iyi ya.
Ev hediyesi götürecek.
E?
Gerçekten güzel ha.
He?
Geçen sene de yedi yüz elli aldım mıydı?
Bunun aynısını.
Yok o, o beyazlı biraz.
Ben İstanbul'da hiç görmedim bu şekilde ya.
Onu yazın seriyorum, bunu da bu sene aldım. E buraya iki halı, bir halı sersen kayboluyor ortada.
Ha.
He.
Aynen aynen güzel olmuş.
Bir de yoka yoka lan yoka.
Ama sen
Olsun canım.
yoka ne oluyor babam?
Yok yok yok.
Öyle senin dediğin kalın, kalın halı değil, yoka halı.
Kalın halıyı da yıkamadı.
Senin İran halıların vardı. Ne oldu onlar?
Ne İran, İran halısını ben nerede bulmuşum?
Var diyorlardı senin İran halısı.
Lan nerede bulmuşum ben İran halısını?
Kız Gülistan bir şey Kara Mustafa getirdi diyorlar ya.
Kara Mustafa İran'a mı etmişti o?
İran'a. Gitmedi mi tırla?
Lan git iki eski Türk halım var, benim halım yok doğru dürüst.
Dur o zaman ben bir şey de söyleyeyim. O tırın içine iki de halı atsınlar. <laughs>
<laughs> Ki de köyde kile kötü, köyde kile değişti.
Tamam.
Ötekine de iyi şeydi.
Arkadaşlar iki tıra da iki, tıra da iki tane şey atın.
Salça hangisi?
Halı atın size zahmet.
Ee,
Salça hani?
sen kavanoz da orada kavanoz.
Tamam mı?
Bu mu?
Halımızı şey yapalım.
Kız değil o çemen mi ne diyorlar? Kız yok mu? Aşağı mı indirmiş geleyim bak. Kavanoz yok mu?
Ha bu mu?
Ha ha.
Ben onu açamam.
Açık açık o sen bir,
Ya Gülistan.
bir şey istemiyorum. Canınızın sağlığı. Allah herkes iyi kötü her şeyim var.
Şimdi sen hani her eve geldin dedin ki bize ev hediyesi ev.
Her şeyin var.
Şimdi sen bize ev hediyesi ne yapacaksın hadi.
Lan sen ben neye ev hediyesi istedim sizden?
Ben sana gönderdim deme şimdi.
Kız lan ne Allah'ın ne gönderdin bu siz bana?
Ev
Ne gönderdin ev hediyesi lan?
Tamam sen bize ne vereceksin ev hediyesi?
Ne isterseniz bileyim lan. Ne, ne istiyorsun?
Tamam şöyle yapalım.
Ha.
Ee, Murat Bey sen de şahit ol.
Ee, şimdi biz parke döşeteceğiz ya.
Ha.
Oktay'a parasını sen ver.
Vereyim.
Yok kim ya?
O Orhan'a.
Orhan'a, Orhan'a vereyim lan.
Şahit misin sen? <laughs> Senin ağzını yedi.
Vereyim, almayı bilse ne olacak da o da dayısı.
Alı. Alı. Senin bebeklerin alı. Oktay almaz da Orhan alır.
Ya nereden ne çıkarıyorsun? Daha çocuk bir şey demiş.
Orhan alır.
O, o parkeye sen al dayı, gerisi kolay dedi adam. Sen bir şey
Sen Orhan'ı tanıyamamışsın daha
Orhan
demedi sen.
ama benim bebeklerim öyle aç
alır.
La havle ve la kuvvete ya.
gözlü değildi. Lafını sözünü bilmez, gumbet atar emme.
Eyvah eyvah.
Tamam o benden o, o benden olsun, sen beni ondan korkutamazsın.
Balkonda, <laughs> balkonda. Bana bak. Balkonda sigara içiyor. Balkonun kapısı da kapalı ya. Köşeden şöyle bakıyor. <laughs> Yapıyor, bakıyor.
O ezelden o köşeden bakar, ha bir ceket giyer, ha böyle yapar.
Çocuk, çocuk hareketleri halen duruyor yani hiç.
Kim o? Kim?
Şey, termosu istiyorsun da vermiyor bana ha o Murat.
Millet de bak.
Bir termosu kıyamadı.
Bak işte ya.
E, şeyle dünya dostu Murat'ta hakkım vardı. Yüzüne din ha şimdi. Geçen sene dedim ki lan bebek büyümüş dedim. Şu termosun bir bebeğimize bir su koyuyoruz ona dedi. Bir termos bir şey, şimdi bu artan çay ha soğuyor. Benim merakım ne? Bu çayı koyacağın biraz sonra içeceğin.
Ha.
Onun için
Bilmem mi diyor?
yok bir ondan başka termos diyor. Öteki kaçırıyor diyor.
Ötekini almıyor zaten. Tek su alıyoruz. Bunun içine sallama atıyoruz. Öteki kaçırıyor kafası, kafasından kaçırıyor. Contası mı şey yaptı? Ne yaptı?
Contası kötü olmuş.
Getireyim sana onu. Bak. Contasını burada değiştiriyorlarsa değiştir. O da bunun gibi çelik.
Ah be.
Aldım iki kere aldım iki kere. Şu A yüz bire gelmiş. Aldım iki kere. Hemen daha yar, bir saati geçmeden soğuduyor. E, o dediler bozuktu dediler. Geri ver dediler karılara dedim. Bir dahaki ertesi günü adı öyle duracakmış.
Onun içinde onun içinde cam, cam mı cam. İçinde cam olan alacağım. İçinde cam mı soğutmuyor cam.
Yahu ertesi
Bunlar tavukların yumurtası mı?
değil değil. Vallahi benim bir tavuğum yumurtluyor. Yok benim tavuğum. Yazın büyüyün inşallah yumurtaya gelir de.
Murat şunları indirsen de koysaydın arabaya.
Şeyden beş yumurtalar, iki, ta, iki yumurta varmış. Gelin şeye katı indi indirdi kıymaya.
Yağda yumurta, köy yumurtası pişirmek için dedim ben tere.
Şimdi e, bunlara şey yapacağım, tamam mı? Üç ay kalacakmış ya Boncuk Hanım. Üç ay İstanbul'dan gelirken o yirmi tane civciv alıvereceğim. Üç ayda büyürler mi gelene kadar?
Öyle.
Tamam, gelene kadar ki.
Milletine beni kavga ediyorsun, git şuradan köyde ben yapamam.
Kız e,
Görmüyor musun Sabir eline şeyini ya?
onu demiyor. Sizin oralar şey de bu
Bizim o tarafta yayılıyor canım, o yana gitmez ki.
sizin
İnek tavuk şey elekçi gibidir.
Git o sizin oralar serbest, ha oralara da yayılır sizinki.
Gider gider. Cafer'inki de o yana gidiyor ya. Bu tarafa bizim
Bu yana
Ah Gülistan. Ah Gülistan'ı.
Murat ben köyde duracağım ya, bu karı yalnız duramaz orada.
Ben benimle duracak.
At, yalnız nasıl dursun?
Benimle gelecek. Gidecek. Benimle gidecek. Boya, boya bak, boya, bak Boyabat'ta ev olursa ben göçeceğim, onunla da gelecekler.
Yalnız durar da baban dura bulmaz.
Allah nasip ederse ölmese.
Boyabat'ta durunca nereye göçüyorsun da geliyorlar ya.
Buraya gelecek.
kapıya vuruyorlar.
Saçmalama ya. Boyabat'ta ne işleri var onların?
Nerede olacaklar ya?
Benim yanımda.
Ya kışın kışın senin yanına gelirler.
Kışın gelsinler.
Ne oldu kuzum?
Hadi bir.
O ne?
Eyvah.
Şey de götürme, koy Merve, hayvan reçeli de koy kuzum.
Yaptı duracağız.
Kız şu kaynağın balından bize de şunu al gidelim bir karımız doyalım.
Ey koydurdum, kestirdim işte oradan, kaynağın balından diyor.
Kaç aldınız?
Şunları Murat, şunları bir koda gelsene.
E?
Kaça aldınız kaça?
Ya çıtayla aldıydık da
Çıtayla almışlar.
Ne kadar şey kilosu?
dört yüz dedi, değil değilmiş, beğenmedi karamız.
Dört yüz iyi.
İstanbul'da da ben aldım dört yüz lira. Şey, işte.
Çıta.
Şey aldık. Ay ya bu
Lan maşallah Murat seninki ile işi ilerletmiş. Baksana meyveleri bile son model lan. Kaynangil diyorsun, zengin, biraz durumları düzelmiş, zenginlemiş de vallahi.
Meyveleri son model ne ya?
İyi de çok şükür.
E?
Köyün ortası yok
Me
Yahu eskisi gibi değil diyorsun Emrah şeydeli.
ya. Şeyde Esra tereyağı.
Vallahi biz yemiyoruz kivileri, muzları, tabaklara kıydılar, öldüler her şeyleri.
Ha, yani şu
Siz oraya mı gittiniz dün?
Bol bol emet. Tabii. Bol bol emet diyorsun her şeyleri. Durumlarını düzeltmişler maşallah. Ay kaynağın ayrı olmuş.
Vallahi şey başlamış lan, bırak şimdi.
Eyvah.
Armutun ne yeni.
O gül reçeli kızım.
Kız gelin.
Ha, şeyle yukarıda Merve.
Ne?
Ha şeyle tamam tamam. Kayvaltılıkla yukarıda diyor.
Neler?
Kayvaltılık kapları.
Kayvaltı kaplar yukarıdaymış gelin. Kocan gitti mi işe?
O şeyde gidiyor.
Sabahleyin.
Merve seninkiyle baktı, karşı gidiyor.
Sabahleyin gidiyor.
Kızım. Ben çok
Gözlerim sanki iğne batar gibi batıyor.
Allah aşkına.
O şey kemik verecekti bana. Yarın sabah geldi al diyordu.
Aklı kemik.
Onu virüse götürüyün belki.
Tamam.
Bunu böyle bu ne reçeli? Hayır. Kim yaptı? Anne.